Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir anımdan bahsedeceğim. Ben küçükken buz pateni yapmayı çok istiyordum. Sürekli de televizyonlardan görüyordum böyle buz pateni yapan insanları. Neyse, bir gün annem beni kolumdan tuttu. Bizim dükkanın orada Pelikan diye bir tane AVM var. Beni oraya götürdü. Neyse işte ben de küçücük çocuğum, böyle çok hevesliyim falan. Tabii ben küçük olduğum için buz pateni kaymayı beceremiyorum. Yanıma bir tane abi verdiler. Kayarken sürekli o adamı tutuyorum. Şimdi küçücük çocuğum tabii. Sürekli de düşüyorum beceriksiz olduğum için bu konuda. Neyse, ben yine düşerken tam düşeceğim. Aklıma fikir geldi. Tam düşeceğim, dedim ki adamın karnını tutayım. Ben adamın karnını tutayım derken yanlışlıkla adamın çüküne elimi bir attım. Atış o atış. O günden sonra zaten bir daha asla buz pateni falan yapasım gelmedi. Yani siz siz olun. Sakın buz pateni yaparken adamın çükünü tutmayın. Sonunuz benim gibi olur.